Fikri Hocam, parmağındaki yüzüğün bir hikayesi var. Osman Hulusi Efendi bölge için çok önemli bir değer, rahmetli. Önemli bir divan yazarı. Bu hikayeyi kısaca dinleyebilir miyim senden?
Evet. Efendim, Osman Hulusi Efendi Somcu Baba sülalesinden gelmektedir. Ben de orada görev yapan bir öğretmen olarak sık sık ziyaret ederdim. Her defa gittiğimde hacdan geldiği vakit bana yüzük verirdi. Ben yüzükleri daha doğrusu takmazdım. Ve bir gün son geldiğinde bana dedi, ben sana hep yüzük veriyorum, hacdan getiriyorum, sen takmıyorsun. Beni bir odaya aldı. İkimiz baş başa kaldık. Bak dedi, bundan sonra bu yüzüğü çıkarmayacaksın dedi. Ve bana bu yüzüğü taktı. Yıllar yıllar geçti. Hiç çıkarmadım. Bana uğur, şans getirdiğine inanıyorum.
Evet.
Ve ölünceye kadar da çıkarmayacağım.
O gün bugündür parmağınızda.
Evet.
Osman Hulusi Efendi'nin çok güzel şiirleri var. Hatta Ahmet Özhan'ın Hulusi Aşk diye bir albüm var.
Evet, divan.
Yani onu dinlerseniz özellikle o muazzam şiirlerin ne kadar harika şiirler olduğunu anlarsınız, görürsünüz.
Evet. Her bakımdan mükemmeldi.
Evet.
Yani şairlik de vardı, insanlık vardı, hoşgörü vardı, anlayış vardı.
Evet.
Dört dörtlük iyi bir din adamı, aydın bir din adamıydı.
Bölgeye hastane, okul, otel
Ruhu şad olsun. Evet, o devirde başka ilçelerde olmadığı halde lise, hastane, okul, daha başka Darende'nin şu an aklıma gelmiyor, gereksinim olan her şeylere el attı, öncülük yaptı ve bulunduğu yeri, şimdiki Somuncu Baba'yı daha da geliştirdi.
kazandırması harika bir şey. Başladı. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin, ruhu şad olsun.
Ruhu şad olsun.